Au, başım çok ağrıyor. Neredeyim? Burası neresi? Hangi yıldayız? Etrafta neden kimse yok? Au, o ne oluyor? Oo, buraya ne olmuş böyle? Oo, gerçekten kötü olmuş. Eskimiş sanki biraz. Bir dakika. Umarım düşündüğüm şey olmamıştır. Acilen kaleye gitmem lazım. Koş, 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 koş. Hadi, hadi. Her yer yıkılmış, yollar mahvolmuş. Kale. Kaleye gitmem lazım. Kaleye yetişmem lazım. Umarım yaşayan birileri vardır. Kimse var mı? Hey! Sesimi duyan var mı? Ahır yok olmuş. Ev yok olmuş. Bekçinin eviydi burası. Yok olmuş her yer. Çabuk hadi. Kaleye koşmalıyım. Şurada tapınak olması lazım. Belki orada birileri vardır. Orada belki birileri olabilir. Bu kale... Oo, bu olamaz. Köprü yıkılmış. Köprüyü yıkmışlar. Sudan geçeceğiz. Biraz ıslanacağız ama yapacak bir şey yok. Köprünün yıkılması kötü oldu. Aa, buradaki köprü de yıkılmış. Olamaz. Islanacağız illa. Biraz yüksekmiş. Canım acıdı. Kimse... Kimse var mı? Sesimi duyan yok mu? Hey! Tapınak da yıkılmış. Olamaz. Tapınak artık yok galiba. Tapınakta kimse yok. Oo, buraya düştü. Galiba burada da kimse yok. Kaleye doğru koşsak iyi olur. Şurada kontrol noktası vardı bir tane. Güvenlik noktası. Hadi hadi hadi. Oo, burası da yıkılmış. Galiba büyük bir savaş bizi bekliyor. Şimdi şöyle bir sorun var. Hangi yoldan gideceğiz? Sağdaki yoldan direkt kaleye ulaşırım. Soldaki yoldan gitmem lazım. Ormanda belki birileri saklanmış olabilir. Ormanda umarım birilerini bulurum. Birileri olması lazım. Acıdı. Bu biraz acıttı. Yemeğim var. Bir tane de demir kılıcım. Bu ne? Niye burada ateşler, ateşler yoktu burada normalde. Ateş olmaması lazım normalde. Buradaki gibi ışık olması lazım. Buradakiler gibi. Oh, galiba düşündüğüm şey oluyor. Kale yıkılmış olabilir. Evet, kale de yıkılmış. Kale yolu vardı burada. Köprüden geçiyorduk.
Kimse var mı? Galiba ormanda da kimse yok. Kaleye ulaşmam lazım acilen. Acilen kaleye ulaşmam lazım. Hayır. Bu köprü de yıkılmış. Buradan yüzerek karşıya geçemem. Öbür yolu deneyeceğiz. Çok zaman kaybettim. İnsanları kurtarmak için hızlı olmalıyım. İnsanları kurtarmak istiyorsam hızlı olmalıyım. Herkesi kurtaracağım. Kral yaşıyor olabilir mi? Zannetmiyorum. Ama kurtarabiliriz. Herkesi kurtaracağım. Bir not bırakmış olması lazım. Ama unuttuğum bir şey daha var. Eğer düşündüğüm şeyse bir şeyden daha korkmamız lazım. Onu not bırakmış olması lazım kralın. Orada bul göreceğiz her şeyi. Anlayacağız ne olduğunu. Bana ne oldu acaba? Neden orada uyandım? En son evimdeydim. Evimde yoktu. Köy yok. Kraliyete bağlı köyümüz yok. Aetron. Neler olmuş sana böyle? Tekrar geldim buraya. Keşke ilk başta şu yolu seçseydim. Yolu seçmemekle hata mı yaptım acaba? Hızlı olup herkesi kurtarmam lazım. O gerçekten kale. Gerçekten kötü olmuş. Ki bunları yapan düşündüğüm kişi ise her şey beklenir ondan. Ama o sadece bir efsane diye biliyorum. Küçükken, küçükken okuduğum kitaplar onun efsane olduğunu söylüyordu. Öyle bir şeyin olmadığını, gerçekte olmadığını söylüyorlardı. O kale mahvolmuş. Acilen kralın odasını bulmam lazım. Kaleye ne olmuş böyle? Gerçekten. Hayır. Orada bir kapı var. Orası olabilir mi acaba? Bir de şurada bir oda var galiba.
Böyle bakıyorum. Ama galiba burası değil. Şuradan girişi var. Oradan bakabilirim. Hayır hayır, burası değil. Burası değil. Burası ortak yemek salonu. Burası aradığım yer değil. Bir de şu aşağıdaki yere bakayım. Evet, işte aradığım yer burası. Buraya girmem lazım. Ama buranın girişi nerede? Atlasam pek bir şey olmaz herhalde ya. Şuradan... Şur... Oh, acıdı. Çok acı. Evet. Kralın odası burası. Hey, şurada bir dolap var. Dolapta bir işe yarar bir şeyler bulabilirim belki. Kral. Bu da ne? Kral kendisine gerçekten dolap şeklinde oda mı yaptırdı burada? İçeride ne var acaba? Bir şey hareket... O da ne? Hayır, olamaz. Bir ejderha gerçekten düşündüğüm olmuş olmalı. Şurada, şurada bir sandık var. Sandığa yetişebilir miyim? Hadi, hadi. Ay, yetiştim. Setler ve not, kitap, eğer, kılıç, kalkan, etler, biftekler. Çubuk var bir de. Onu anlamadım. Kral Orvandor.
Eğer bu notu bulduysan şunu bil ki hayatta kalan tek kişi sensin. Sen son ışık taşıyıcısın. Karanlık büyücü Morvak bin yıllık uykusundan uyandı ve ebedi ışık taşını beş parçaya ayırarak dünyanın en tehlikeli köşelerine savurdu. Senin görevin o taş parçalarını yeniden bulup birleştirmek ve dünyayı yeniden kurtarmak. Dikkatli ol. Morvak uyandığında onunla birlikte ejderhalar da uyandı. Onlardan bir ordu kurmanı istiyorum. Çünkü Morvak'ı ancak böyle yenebilirsin. Yolculuğun çok zor olacak. Fakat sen bir ışık taşıyıcısın. Merak etme, başarabilirsin. İnsanlığı kurtarmak senin elinde. Git, ipuçlarını takip et ve ebedi ışık taşının parçalarını bul. Sana güveniyoruz. Morvak'ın oyunlarını aşabileceğini biliyoruz. Ejderhalarla ilgili tüm bilgileri sandıktaki el kitabında bulabilirsin.
Oo, demek ki kral bu eşyaları bana bıraktı. Biftekler. Bir dakika, yarısı pişmiş, yarısı çiğ. Neden böyle acaba? Çubuğun mantığını anlayamadım. Eğer var bir de. Dragon Manual. Evet. Ejderha el kitabı. İçerideki öyle bir şey değildi içerideki. Bundan da değil. Bu olabilir mi? Değil. İçerideki bir Gronkle. Evet. Yanına setle yaklaşma diyor. Kılıç kalkanla yaklaşma diyor. Ve biftek yiyor diyor. Evet. Gronkle.
Gronkle'ı galiba çubukla eğiteceğim. Yemeklerle kendime alıştırmam lazım. Umarım zarar vermezsin Gronkle. Beni yüzde... Hadi dostum. Evet, galiba beni sevdin. Ama birazcık otur. Şurada. Burayı açayım, birlikte gitmemiz lazım. Sana vurmadım değil mi? Çok korktum. Burada çıkış kapısı açıyorum. Birlikte çıkacağız buradan dostum. Merak etme. Kaleyi bir de yukarıdan biraz bak. Kaleyi araştıralım birazcık seninle. Morvak illaki bir ipucu bırakmış olması lazım. Setlerimi de çektim. Hadi dostum, hadi dostum. Oo, kale gerçekten yok olmuş. Dostum biraz yukarı. Oh, biraz ağır bir arkadaşsın galiba. Ama olsun. Ejderhaya binmek çok garip bir his. Bunların gerçek olamayacağını düşünüyordum. Hadi dostum birazcık daha yukarı. Kaleye bakalım biraz. Evet, kale yok olmuş.